Hepiniz yeni video hoş geldiniz. Ben Kaplan, bugün sizlerle birlikte Valorant'ta yeni bir bug videosuyla karşınızdayız. Utku,
Alo.
konuş bakayım.
Ses bir iki.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Yeni bir bug videosu. Yine bir Sage, yine bir Omen.
Ya her zaman.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Klasik.
Hadi tam ayarı, şu an Utku farkındaysanız kıpırdamıyor çünkü. Çünkü şimdi bir dakika arkadaşlar. Ben ilk önce bir teyidini yapayım. Bak. Şu an görüyorsunuz. Bak. Ghost açık değil. Şimdi Ghost açıyorum. Kapattım. Düştüm aşağı. Bazı arkadaşlarımız Ghost açıyorsunuz demiş de. Ona istifade şimdi yapalım. Utkucuğum yerine hazır mısın?
Evet.
Yap bakalım. Attı. Hop ben de buraya geldim.
İnşallah.
Hatta ben de buraya geldim. O, tam mı? Emin misin?
Ben emin değilim. Denemem lazım.
Yok. Tam değil. Tam.
Sen yapamıyor olabilir misin?
Sensin yapamıyorsun.
Hmm, olabilir.
Sen yapamazsan. Lan hayır sakın ha. Aa, tamam dur. Yaptım. Gittim, Allah'a emanet.
Demek ki ben yapabiliyorum için.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki bug'lar şöyle, e, dedik ki size bug'lar bug'lar bug'lar. Neden bug'ları çekiyoruz? Şundan dolayı. Bak şimdi. Espri yaptım. Bak şu an Ghost açtı. Ben Ghost'ta değilim. Ghost kullanmıyorum. Şimdi arkadaşlar olay şu. Takımınıza Sage ve Omen presi geldi. Dereceli maçınız ve son maçınız. Alırsanız elmassınız, tamam mı? İmmosunuz. Direkt. Utku ölme. Niye niye?
Parkur denedim olmadı.
Tamam. Alırsanız immosunuz, tamam mı? Omen geldi, Sage geldi. Sage böyle bir duvar attı. Omen da Spike, Omen da, tamam mı? Hani daha Spike Sage'deydi biliyorsunuz. Savunucu alıyor sürekli Türk mantığıyla. Sage aldı Spike'ı. Omen arkadaşını attı. Omen arkadaşı aldı. Aynen. Buraya attı. Ne oldu şimdi? Buyur abi. Ne oldu şimdi? O oyunu verdiniz.
Eyvah.
Hiçbir şekilde buradan Spike alamazsınız. Spike şey yapamazsınız. Şimdi şöyle, takım bunu anlayana kadar dört beş round geçer Utku. Haksız mıyım? Hani ciddi ciddi geçer. Böyle bir şey yok. Ben şu fotoğrafını çekeyim. Utku senin ben beni de çeksene buradan. Senin açından. Şu ileriden tam. Bak şu ağaçtan oradan bir fotoğraf istiyorum. Takımınız aldı Spike'ı. Dedi ki Sage Spike al gel. A'ya giriyoruz dedi. Tamam dedi o da. Giriyorum. Omen da burada hemen o iki şipşak yaptılar. Hop. Geçti buraya. Sage duvarı kır. Sage duvarı kırıyor hemen direkt. Hemen işte izleri temizliyor. Çekiyor musun fotoğrafımı?
Bir dakika.
Çek fotoğrafımı. Bir de şuradan çek sağından. Bir de böyle çek. Ve maçı alamadınız. Yani bu şekilde bir bug var. Bu bug'ı size göstermiş olayım. Şöyle bir şey var. iki pire değil üç pire de gelirse sıçtınız. Duvarı kıramazsınız. Diğer pire hani sizin önünüze bir şeyler koyabilir. Düşünsene Astra geliyor. Duvarın önüne ultisini atıyor. <laughs> <laughs> Çok kötü. Aşırı kötü, çok tatsız, çok iğrenç bir şey. Bunu yapmayın. Tespit etmiyoruz biliyorsunuz. Hiçbir şekilde. Bizim tespit ettiğimiz bir şey değil. Ee, bu şekilde de bir bug göstermek istedik. Kısa bir video olsun dedim. Bayağıdır yoktuk iki üç gündür. Merak etmeyin. Birkaç sıkıntılarımız vardı. Atlattık Allah'ın izniyle. Geleceğiz. Yani yeni içeriklerle geleceğiz. Sıkıntı yok. Sizle beraberiz. Bırakmadık sizleri. Kamera açım bile şu an farklı. Fark etmişsinizdir. Işık bile farklı vuruyor. Normalde karanlık olması gereken odada şurası yeşil vuruyor. Yani o kadar berbat bir şekildeyiz ama sıkıntı yok. Utkucuğum çektim fotoğrafını.
Hı hı. O yüzden öldüm zaten.
Ee, şöyle burada yürüyebiliyorsunuz.
Hı.
Aynen bakayım. Buraya kadar yürüdüm. Vallahi yürüdüm. Ama sıkıştım. Aa, tamam. <laughs> Çok tatsız. Buradan tekrar çıkabiliyor muyuz? Ona bakmaya çalışacağım.
Hayır.
Hey, aha, aha.
Çıkamazsın.
Aa, öldüm. Orada da ölüyormuşsunuz. Dedim belki çıkarız ama orada ölüyormuşsunuz. Ya şimdi şöyle arkadaşlar. Böyle bir bak varsa inanın yani belki şuraya da gidilebiliyordur. Hani gidilmiyordur da belki başka bir yerde de gidilebiliyordur. Bu şekilde baklar var. Sizin de bulduğunuz bug'lar varsa bize videolarını gönderebilirsiniz. Discord adresimiz. Discord'a gelin. Oradan gönderin bug'larınızı. Çekelim. Varsa video istekleriniz, video fikirleriniz çekelim. Bilginiz olsun. Yeni sızıntı videolara karşınıza geleceğiz. Sızıntıları bekliyoruz. Az buçuk biraz sızıntılarımız var elimizde. Yok değil de tam böyle altının dolmasını istiyoruz. Çünkü size boş bir gelmek istemediğimiz için. Başta Utku, Profesör Doktor Utku Ozan, sızıntı uzmanı.
Evet, evet. Evet.
Ee, başta da ben, doğal olarak hani şimdi şöyle ee, buradan da vereyim ufaktan, yeni map'le ilgili bir şey var.
Abi doğru.
Ama tam dolu değil. Bilginiz olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Utkucuğum bir kapanış yap.
Ee, hoşça kalın.
Kapanış yap.
Kendinize iyi bakın. Cici bakın kendinize. Hadi görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.